EDİRNE'DE BALKAN ŞEHİTLERİ ANILDI. Edirne'de yirmi altı Mart Balkan Şehitlerini Anma Günü dolayısıyla tören düzenlendi.
إن الله مع الصابرين.
Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Senden istiyoruz. Sana dua ediyoruz. Ya Rabbi, duaların makbul olduğu, duaların müstecap olduğu, arşa yönelen ellerin boş dönmediği, şu on bir ayın sultanı Ramazan ayında ellerimizi sana açıyoruz. Sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi.
Edirne'de savunulan sadece geçmiş değil, gelecekti. Ve eğer Edirne'de bu savunmayı Şükrü Paşa o aziz şehitlerimizle birlikte yapmamış olsaydı, belki bugün bu topraklarda tutunamaz olacaktık. Onun için aziz şehitlerimize ne kadar minnet duysak azdır.
Sırasında Rumeli topraklarımızda kırılmış, kıyılmış, şehit düşmüş ecdadımızı rahmetle analım. Balkanlar Avrupa yolu üzerinde Avrupa kapımızdadır.